Dogu Demirkol'u seyrettim Fatih Altaylı'da. Ailesini anlatıyor. Babasının dinsiz, annesinin de sonradan çarşafa girmiş bir eğitimli kadın olduğundan bahsetti. Birebir bunu yaşadım ben bir arkadaşımda. Onların sonuç travma arkadaşlar. Burada Doğu kendisini kurtarmış gibi görünüyor ve o aile hala hayattalar ve bir aradalarmış. Enteresan. Yani oradan bir şey çıkmaz bence. Çünkü dünyaya bir kere geliyorsun. Senin işine gelmeyen bir ortamda durmayacaksın. Senin felsefene uymayan bir ortamda durmayacaksın. Gençlere benim tavsiyem, anneniz babanız sizi kullanabilir. Tam öyle yani. Tamam mı? Hani bütün dünya kullanabilir. Anneniz babanız da seni doğurdum, seni yetiştirdim, senin için aç kaldım, senin için e, saçımı süpürge ettim, yemedim, yedirdim bilmem ne diye sizi bağlıyorsa bir oturun düşünün. Yani bu ülkede veya dünyada çocuk yapmaktan kolay bir şey yok arkadaşlar. En kolay iş çocuk yapmak. Ondan sonra nasıl yetiştirdi? Siz oraya bakacaksınız. Tamam mı? Seni doğurdu, senin doğumuna sebep oldu diye köleleşmeyin. Köleleşmeyin. Yoksa kafayı yerseniz sonunda kendinize zarar verirsiniz. Topluma zarar verirsiniz. Tamam mı? Hatta annenize babanıza bile zarar verebilirsiniz kafayı yediğiniz için. Kafayı yememek için bu travmatik ortamlarda durmamanızı tavsiye ederim. Benim bir arkadaşım vardı. Birebir bu aile gibi. Doktor, ateist doktor ve sonradan kapanmış çarşaflı bir abla, iki çocuk. İki çocuk da travma. Sonuç felaketle bitti. Yani sonuç felaketle bitti arkadaşlar. Yani öyle herkes Doğu gibi yırtamaz. Ayrıca Doğu bugün yırtmış gibi görünüyor ama onu bir psikolog dinlesin. Fatih Altaylı değil de bir de psikolog anlatsın bakalım Doğu durumu nedir? Bir saatlik psikologla bir program yapsın Doğu. O zaman Doğu'yla ilgili bir daha konuşalım. Arkadaşlar, ben arkadaşıma sordum. Dostum, sen dünyanın tam bu yönündesin. Yenge şu yönünde. Aranızda yüz seksen derece değil bin sekiz yüz derece fark var. Niye evliliği devam ettiriyorsun? Radikal bir soru sordum. Çünkü biz önce ailece görüşüyorduk. Sonra benim eşim e, görüşmek istemedi. Baktı ki e, değişik bir aile oldular bunlar. E, enteresanlar, birbirlerine laf sokma, iğneleme, iteleme, kakalama yani. Ve bir arada yaşamıyorlar, aynı odada yatmıyorlar. Bırak aynı yatağı. Ondan sonra da e, bir gün diyor ki bak enişte bana, Dinsiz doktor diyeyim. <laughs> İstediğinizi söyleyebilirim çünkü kendisi de biliyor. Eşim bana bir gün diyor, sorguya aldı beni. Sen başka kadınlarla ilişki kurdun mu? Başkalarıyla ilişkin var mı? Ben de ona dedim ki diyor ya sana ne? Ne demek sana ne? Sen benim eşimsin. E eşimsin de biz seninle yatıyor muyuz demiş. Açıkça. Soru bu yani. Ne biçim eşiz biz? Hani benim birisiyle yatıp yatmamam, bir kadınla ilişkimin olup olmaması seni ilgilendirmez demiş. Ve de doğru. Bunlar aynı evde yaşıyorlar. Çünkü mürşidi demiş ki aynı Doğu'nun annesinin mürşidi gibi bu para kazanıyor, evi geçindiriyor, çocuklarına da sahip çıkıyor. Sen bunu terk etme. Ne zamana kadar? Çocuklar üniversiteyi bitirince terk etti. Tamam. Ve bunlar aynı evde çocuklar için bir arada olduklarını söylediler. Ama çocuklar travma, sonuç felaketle bitti. Sonucun felakete gitmemesi için ailede uyum şarttır yani bir kere. Hani uyum yoksa illaki felakete mi gidecek? Yok Doğu gibi yırtabilirsin ama olumsuzlukların olma ihtimali daha fazla yani. Arkadaşlar şimdi sizi sevmeyen, sizi beğenmeyen, sizi eleştiren, sizi e, hayat görüşünüzü tak, e, tasvip etmeyen, takdir etmeyen, e, hatta nefret eden hayat görüşünüzden birisiyle niye bir arada yaşıyorsunuz ya? Dünyaya bir kere geliyorsunuz. Dünyaya bir kere, only one. Anladın? Efendim reenkarnasyon varmış da ileride Cumhurbaşkanı olarak doğabilir misin ha? O Hint gurularının kendilerini kandırma hikayesi. Hintliler fakirlik, fukaralık, pislik, kepazelik, rezalet içinde yaşıyor ve diyor ki ileride Cumhurbaşkanı olarak doğacağım. Geçmişte de Roma kralıydım ha. <laughs> Oldu canım. E şimdi niye Hint kurusu olarak dünyaya geldin? Yani Allah Allah. Bir ortada olaydın hiç değilse şimdi de bir genel müdür olaydın, yok. Uzun lafın kısası arkadaşlar, Dogu Demirkol'un aile hayatına girdim ben. Mesleki başarısıyla sonra ilgileniriz. Üzücü bir durum. O ortamda, öyle bir ortamda çocuk yetişmemeli. Kadın gidiyor, e, kapanıyor, kara çarşafa giriyor. Girerse girsin, o kendi hayatı da. Ama dinsiz kocayla da birlikte yaşıyor. Niye? Çünkü mürşidine soruyor. Mürşit diyor ki bu diyor para kazanıyor. Ha? İnsanların da sağlığını sağlayarak para kazanıyor. E o zaman e, bunun getirdiği parayı yiyebilirsin. <laughs> Yani Komik yani. Bence komik, sizce ne bilmiyorum arkadaşlar. Yani çocuk da e, annenin e, babanın itelemesiyle baba mesleğini seçiyormuş. Yarım puanla diyor çapayı kaçırdım. Ondan sonra bilgisayar mühendisliğine girdim. Yani bu çocuk e, tıp okusa doktorluk da yapmayacak. Bilgisayar mühendisliği okumuş, bak mühendislik yapmıyor. E, çünkü çocuk da o ailenin içerisinde günü idare ediyor. Bunları idare ediyor. Ve anne büyük ihtimal ve sana seni doğurdum, büyüttüm, saçımı süpürge ettim bilmem ne, aileyi de terk edememiş. Terk edemez. Öyle anneler babalar var arkadaşlar. Çevrenizde kırk elli yaşını geçmiş de hala evlenmemiş insanlar varsa onun altyapısına, background'ına, geçmişine bir bakın şöyle. Anne bırakmıyordur. Ya da aile fakir kalmıştır. Onları besliyordur bu arkadaş. Şimdi e, sonuçta işe gidince maaşlarımız belli yani. İki evi geçindiremezsin eğer aile fakir kaldıysa, ya baba at yarışı oynuyorsa, ya anne müsrifse, sürekli alışveriş yapıyorsa filan, çocuk e, o aileyi terk edemiyor. Bu bir. İki, anne ben seni doğurdum, sütümü helal etmem bilmem ne derse annenin onaylamadığı birisiyle evlenmiyor. Anne de gelenin kaşının üzerinde bir tane küçük nokta var, o ben mi yoksa e, leke mi, tehlikeli bu diyor, bıraktırıyor. Bir daha getiriyor, kolunun şurasında bir tane leke var, bu ileride sıkıntı olur diyor, bıraktırıyor ve adamımız evlenemiyor. Kızımıza getirirlerse de ha, bunun bakışı iyi değil, bu ileride sana kötü davranır diyor, evlendirmiyor. Böyle böyle bırakmıyorlar yani, çocuklarını bırakmıyorlar arkadaşlar. Kız olsun erkek olsun, eğer ki kırk elli yaşına gelmiş ve annesine babasına kendisini vakfetmiş, evlenmemişse bilin ki o anne ve baba ya yardıma muhtaç, bu adam e, sıyıramıyor, bu kadın sıyıramıyor kendisini bu aileden, ya da bunlar yapışmış, tamam mı? Bizi bırakma, bizi bırakma diyor. Çaktırmadan diyor ama bunu direkt demiyor. Sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecekler, sağlıklı insanlar diliyorum. Görüşmek üzere.